Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. 29. hafta tavsiye içerisinde yine sizlerle birlikteyiz. 28. haftada gene kıran kırana mücadeleler gerçekleştirdi. Hem sosyal lig açısından zirvede değişimler yaşandı. İki sıkı dost diyemez. Zaten birbirlerini tanıyan iki değerli insanlar var. Sosyal Lig'in zirvesi değişiyor. Ayrıca Süper Lig'in zirvesine de puan farkı kapandı Ali'cim. Fenerbahçe'nin galibiyetiyle, Beşiktaş'ın da galibiyetleriyle beraber heyecanlı bir hafta gene bizi bekliyor. Ve bu hafta bir de derbi var. Beşiktaş-Trabzonspor derbisiyle bizi bekliyor. Önümüzdeki haftayı değerlendirmeden önce neler söylemek istersin Ali'cim?
Evet, bence fena bir hafta değildi. Geride bıraktığımız hafta. Yani iyi de puan aldık. İlk güce de yaklaştık açıkçası. Mesela son güne girene kadar ben çok iyi gidiyordu. Son gün işte para yokluğundan aldığımız Arif'in oynamaması, Arda'nın ilk 11 başlamaması, Ferdi'nin sarı kart yiyip kart yok puanımı alması beni ilk yüzden etti. İyiydi. Yani dediğim gibi sosyal ligde de zirve heyecanı, özellikle tepedeki 4-5 kişi kıyasıya mücadele ediyor. Gerçekten onların mücadelesini seyretmek de zevkli oluyor. Takip ediyoruz. Hepsine canı gönülden başarılar diliyorum. Hepsi, ya çoğunu da tanıyoruz zaten yakinen. Yani sosyal ligde böyle mücadelelerin böyle zevkli geçmesi özellikle zirve anlamında bize sosyal lige ayrı bir heyecan katıyor. Dediğim gibi bu hafta bakalım derbi de var. İnşallah geçen haftadan daha iyi bir sonuç alırız diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Bu haftaya yavaş yavaş başlayalım. Zirve demişken ikisinin mücadelelerinde baktığın zaman çok bir de dostane bir rekabet var. Hani böyle nasıl diyeyim, kıyasıya değil de yani birbirine artı şeffaflar yani. Bu konuda ilk ondaki isimdi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ilk ondaki isimler birbirine zaten tanıyorlar. Çoğu kişi sosyal ligden birbirlerini tanıyor ve paylaşımlarla açık bir oyun oynadıklarını gösteriyorlar. Yani kimsenin böyle aklına farazi böyle şey getirecek şeyler yok. Yani meşakkatli olacak, başka bir şeyler koyacak soru işareti bırakmıyorlar. Bakalım mücadele sezon sonunda nasıl bitecek? Hepsine canı gönülden başarılar dileyelim. Ali'cim, Cuma günü bizi iki karşılaşma bekliyor. Bunlardan biri Galatasaray Kayseri, biri Antalya Alanya. Ben şu an Antalya'dayım. Antalya karşılaşmasıyla açmak istiyorum. Bir Akdeniz derbisiyle açmak istiyorum. Antalya Alanya arasında sıkı bir rekabet de var Ali'cim. Yalnız son 6 karşılaşmasına baktığım zaman iki takımın da üçer galibiyetleri var. Beraberlik yok yani. Karşılaşma ya biri kazanıyor ya diğeri kazanıyor. Ve karşılaşmalar genelde gollü geçiyor. Bu cuma günü yine bir gollü bir galibiyet, gollü bir maç bekliyor musun?
Yani Alanyaspor Ersun Yanal'la birlikte eski hücumcu kimliğinden daha çok böyle savunmayı biraz daha ön plana tutan takım haline döndü. Yani çok fazla hani eskisi kadar gollü geçmiyor maçları. Yani biraz daha savunmayı dikkat ediyorlar diyeyim daha doğrusu. Antalyaspor da iç sahada etkili olan bir takım. Yani iç saha performansıyla götürüyor yani. Antalyaspor Alanyaspor'a göre puan anlamında biraz daha geride. Yani Antalyaspor eğer fikstürü de zor açıkçası Antalyaspor'un, öyle söyleyeyim. Eğer Antalyaspor arka arkaya kötü sonuçlar alırsa kendisini bir anda ummadığı yerlerde bulabilir. Ben bu açıdan Antalyaspor'un evindeki maçta galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ben galip gelecek olan tarafın Antalyaspor olacağını düşünüyorum bu maçta. Antalyaspor'a daha yakınım. Tercihlerim de Antalyaspor'dan olacak olursa. Güray Vural tercihinde bulunabilirsiniz. Sonra Emrecan Uzunhan vardı. Eğer fiyat anlamında biraz pahalı olursa o da düşünülebilir defanstan. Sonra özellikle orta saha kısmında Doğukan Sinik tarafına bakın. İlk maç olduğu için hani ilk 11'leri de göreceğimiz için oynayıp oynamayacağını zaten göreceğiz yani. Doğukan Sinik eğer 11'de ise ben kadromu almayı düşünürüm. Değilse Fernando tercihinde de bulunabilirsiniz. Haji Wright zaten birçok kişinin kadrosunda bulunacaktır. Ben dediğim gibi karşılıklı goller olabilir maçta. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum ve Antalyaspor'u galibiyete biraz daha yakın görüyorum. Aynı.
Ben de seninle hemfikirim. Hani istatistikler de bunları söylüyor. Alanyaspor yanlış değilsem deplasmanda sadece bir galibiyeti var. O da sezonun başlarındaydı aldığı galibiyet, yanlış hatırlamıyorsam. Orada öyle bir durum var ve Antalyaspor'un önde olacağı bir karşılaşma bizi bekliyor. Yalnız Haji Wright'a en çok asisti yapan oyuncuya baktım kim mi diye. Bünyamin Balcı 3 asisti var. Yine Bünyamin Balcı da bir göz kırpar mı diye aklımda değil yani. Ali'cim ikinci karşılaşmaya geçelim. Liderin karşılaşması. Bir de son haftaların formda bir takım var, Kayseri. Galatasaray Kayseri arasındaki maçlar genelde de gollü geçiyor. Kayseri kendisi bu karşılaşmaları gollü geçiyor zaten. Son 6 maçın 5'i üst bitti diyeyim. Yani çok gollü geçen bir karşılaşma. Galatasaray'da bir serisi vardı. Son 16 maçın 15'ini kazanmış bulunuyor. Bu karşılaşmada Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını korur mu, arttırır mı diyeceğim Ali'ciğim.
Yani Galatasaray artık ligin sonu yaklaşırken artık tabii ligdeki stres katsayıcı da yükseliyor yani yavaş yavaş. Galatasaray iç sahada etkili bir takım Aydın. Hatta son zamanlarda iç saha dış saha fark etmiyor yani kazanıyor. Ama bazen kazanırken hani gol yiyor. Özellikle iç saha maçlarında Galatasaray hani son iki iç saha maçını gol yemeden kazandı ama mesela Adana Demirspor maçına baktığımız zaman çok net bir 3-4 pozisyon var Adana Demirspor adına. Hani direkten dönen, girmeyen pozisyonlar var. Hani gol yemedi ama yiyebilirdi. O anlamda söylüyorum. Ben bu maçta karşılıklı gol olacağını düşünüyorum bir kere. Öyle söyleyeyim. Ama galibiyete yakın taraf Galatasaray. Galatasaray hani Kayseri de formda ama Galatasaray iç sahada bence bir sürprize yer vermez diye düşünüyorum ve Galatasaray kazanır diye düşünüyorum. Ben Gol yiyeceğini düşünsem de Abdülkerim'i alacağım. Hatırlarsan son Adana Demirspor maçında bence Galatasaray'ın gole en yakın futbolcusuydu Abdülkerim. Öyle söyleyeyim sana yani. Yani gollük denemeleri en fazla deneyen oyuncu Abdülkerim'di bence yani. 2-3 defa böyle gole yaklaştı Abdülkerim. O kadar Abdülkerim kadar gole yaklaşan oyuncu olmadı Galatasaray'da. Duran toplardaki etkinliği ortada Abdülkerim'in. Abdülkerim'e gol yiyeceğini düşünsem de almayı düşünüyorum. Sonra orta sahada Galatasaray zengin bir orta saha var Galatasaray'da. Kerem'i mi alırsın, Mertens'i mi alırsın, Zaniolo oynar mı? İlk 11'deki oynayacağını düşünüyorum ben. Zaniolo'nun da. Yani çünkü Galatasaray hani yerli şeyinde Abdülkerim, Kerem ve hani Adekugbe oynayabilir ya da sol bekte yerli bir oyuncu oynayabilir. Onlar da zaten yabancı sayılmadığı için o şeyden sıkıntı olmuyor. Ben Galatasaray kazanır diye düşünüyorum. Dediğim gibi kimi alırım orta sahadan? Belki şimdi Mertens alabilirim. Ya da ne bileyim Kerem. İkisinden birini alırım diye düşünüyorum. Forvet'ten de zaten Icardi haftanın nedir? Herkesin tercih edeceği oyunculardan bir tanesi. Fakat yani ne bileyim Icardi'yi alırken hani ne bileyim son haftalarda çok güvenip hiçbir şey yapmadığını da görüyoruz Icardi'nin. Birkaç maçtır boş geçiyor yani Icardi. Ama yine de Galatasaray iç sahada oynuyorsa Icardi mutlaka alınır diye düşünüyorum. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum artık.
Teşekkür ederim Ali'cim. <clears throat> Çağdaş Hoca'nın da açıklamaları vardı maç sonunda. Diyordu ki ne Mensah mıydı hatırlamıyorum. Onu sakladığını, dinlendirdiğini, Galatasaray maçını özellikle beklediğini söylüyordu, dile getiriyordu. Galatasaray'ın işini zora sokmaya çalışacağını belirtiyor. Bakalım karşılaşmalarda nasıl geçecek ama ben izleyemeyeceğim. Büyük ihtimal Antalyaspor maçını izleyeceğim. Stada gidip izleyeceğim de. Bakalım, umarım maç bitiminde güzel sonuçlar alırım. Kendi adıma öyle söyleyeyim yani. Ali'cim,
Biz de güzel sonuçlar bekliyoruz aslında da.
evet bakalım artık. Cumartesinin karşılaşmalarına geçiyorum Ali'cim. Adana Demirspor'la Kasımpaşa arasında ilk maçımız. Adana Spor'un Ali'cim iç saha maçlarına baktım. Ve yanlış değilsem iç sahada 13 maçtır yenilgisi yok. Ve iç sahada en az gol yiyen takım konumunda. Karşısında da Kasımpaşa var. Kasımpaşa'da bir baktım bazı özelliklerine, en çok kart gören takımlardan bir tanesiymiş. 72 tane yanlış değilsem sarı kartı, 2 tane de kırmızı kartı var. Adana Spor evinde fark yaratacak gibi geliyor. Bilmiyorum, sen de bana katılıyor musun?
Adana Demirspor, evet, senin söylediğin gibi iç sahada çok etkili olan takım. Adana Demirspor ligimizin iyi takımlarından biri zaten. Bu maçta Belhanda'nın da cezası bitiyor. Belhanda dönecek. Yani iç sahada Adana Demirspor bence favori. Kasımpaşa son maçta kendi sahasında Trabzonspor'u yendi ama yani Kasımpaşa'nın iç saha ve dış saha performansları çok birbirinden fark ediyor. Dış sahada o kadar etkili olamıyor Kasımpaşa. Ben Adana Demirspor'un iç sahada galip geleceğini düşünüyorum. Kaleci Ertaç dediğim gibi iç sahada az da gol yiyor. Kaleci Ertaç düşünülür. Defanstan Kevin Rodriguez. Eğer bütçe anlamında sıkıntı çekiyorsanız Semih düşünülebilir. 2-2,5 gibi bir fiyatı vardı. Bütçe rahatlatır sizi. Orta sahadan favori Belhanda, Plase, Ndiaye, öyle söyleyeyim. Ben mesela hani bu özellikle ikili kadro var ya, hani o ikili kadroda bir kadroma Belhanda'yı, diğer kadroma Ndiaye'yi koymayı düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü Ndiaye de yani hani ön libero gibi oynuyor fakat ceza sahasına gerçekten çok fazla yakın oynuyor. Ki penaltıda da Ndiaye'nin kullanma durumu var, öyle söyleyeyim ben sana. Yani Belhanda son kullandığı penaltıyı kaçırdıktan sonra penaltıyı Ndiaye kullanıyor. Bilmiyorum, olabilir. Ndiaye tercihde bulunabilirsiniz. Ya ben forvet konusunda Şerif Ndiaye tarafında değilim. Oynadığı futbolu da beğenmiyorum Şerif Ndiaye'yi. O yüzden de almayacağım. Ben Adana Demirspor'dan böyle 3 mevkiden kale, defans ve orta saha almayı düşünüyorum. Dediğim gibi Ertaç, Kevin Rodriguez, Semih ya da Ndiaye, Belhanda tercih artık sizin.
Valla Ndiaye işte sanki böyle hep aklımızda defansif orta saha Galatasaray'dan beri hep böyle aklımda kaldığı için hiç böyle direkt aslında en çok hücuma katkılarda sağlayan oyunculardan bir tanesi ama bilmiyorum. Vallahi herhalde ben yine gidersem Onyekuru'ya giderim. Ndiaye tercihindense bakalım artık. Ali'cim, cumartesinin diğer bir karşılaşması ise İstanbulspor ile Başakşehir. İstanbulspor'da en önemli oyuncusu Etemi cezalı Ali'cim bu karşılaşmada. Aralarındaki maçlara baktığım zaman da beraberlik yok. Yani biri kazanıyor yine. Aynı o karşılaşmalardan bir tanesi. Başakşehir'in Avrupa için biraz sıkıştırması gerekiyor İstanbulspor'u. Yani deplasmanda galibiyete yakın taraf olarak görüyor musun Ali'cim?
Görüyorum Başakşehir'i. Yani ben İstanbul kadro anlamında çok kısıtlı bir ekip. Mücadelesini ortaya koyuyor fakat yani kadro yeterli gelmiyor bence. Bu anlamda Başakşehir bence maçın favorisi. Söylediğim gibi Avrupa macerası için de bence kazanmalı. Yani şöyle eğer ki Türkiye Kupası'nı
Değerlendirmek bir şey daha eklemek istiyorum. Emre Belözoğlu biliyorsun ceza aldı. Karşılaşma, yani maçın başında olmayacak, takım başında olmayacak. Bu da etkiler mi acaba karşılaşmayı?
yani çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum ben ya. Hani böyle bazı teknik direktörler vardır. Sağ kenarında olduğu zaman çok daha büyük etki yapar. Mesela Fatih Terim öyle bir teknik direktördü. Yani ben Emre'nin çok da fazla hani sonucu çok da etkileyeceğini düşünmüyorum. Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Kaleci Muhammed Şengezer düşünülebilir. Volkan Babacan'ı bir bıçak gibi kesti Emre. Özellikle Karagümrük deplasmanında 90+7'de yediği o hatalı golden sonra o maçtan sonra Volkan'ı kızağa çekti. Muhammed Şengezer düşünülebilir. Savunmadan Lima düşünülebilir. Orta sahada Başakşehir de zengin bir takım. Tercihler anlamında. Kim alınır? Benim tercihim Patrick Şiş yönünde Aydın.
Adnan Januzaj da düşünülebilir. Aleksic dönecek. Yani bence orta saha konusunda bayağı zengin takım. Benim tercihim şu an Patrick Schick tarafında. Bakalım. Forvet'ten de Figueiredo. Yani aklınızda bulunsun. Ben Başakşehir'in karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Gel gelelim senin en çok dert yandığın takım Fenerbahçe'nin karşılaşmasına. Fenerbahçe Ankaragücü arasında oynanıyor. Cuma günü karşılaşma bu maçın önemini çok fark ettirecek, önemsetecek yani. Fenerbahçe Ali'cim biliyorsunuz gollü galibiyetler alıyor. Son 9 maçın 8'inde en az 2 gol atarak kazanıyor karşılaşmaları. Bu karşılaşmada da ağır favori zaten gözüken o. Aralarındaki maçlara da baktığın zaman Fenerbahçe'nin yine önde olduğunu görüyorsun. Bu karşılaşmada da takımına ne kadar şans veriyorsun öyle söyleyeyim.
Karagümrük karşısında alınan galibiyet önemliydi. Dönmesi önemliydi yani o maçın oradan. Eğer o maçta bir beraberlik dahi çıksaydı bu maç için çok farklı konuşabilirdim. Fenerbahçe yine tutundu yani bir şekilde maçı kazanarak. Ankaragücü karşısında bence iç sahada favori. Ankaragücü deplasmanlarda bence çok iyi bir takım değil. Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşünüyorum. Karşılaşmayı alacağını düşünüyorum. Kim düşünülebilir? Yani Fenerbahçe'den Ferdi cezalı. Önemli bir eksik Fenerbahçe adına. Yani Fenerbahçe'den Ferdi yerine Osayi Samuel oynayacaktır. Ben Osayi Samuel yerine Alioski tercihinde bulunacağım. Yani Osayi Samuel tarafında değilim. Alioski yani belki hücuma daha çok katkı verir. Osayi Samuel için bilmiyorum. Oyunda böyle biraz iştahsız, sanki küsmüş gibi. Çok böyle bana yakın gelmiyor.
Demişken geçen haftaki programlarda yani vurguladığın Jesus'un forma adaleti olmadığını bir kez daha gördük yani. Bir kez daha. Yani
%100. Bu konuda hala netim %100. Jesus'ta forma daveti yok. Bu hafta da Ankaragücü maçına Arao İrfan Can'la başlarsa hiç şaşırmayın yani. İnanılır gibi. Hani mesela ikinci yarıya Arda Zayt girdi ya oyuna. Birçok kişi diyecek ki o hoca hamleleriyle oyunu değiştirdi. Hiç öyle değil. Hoca yanlış çıkardığı kadro yüzünden maçı oraya getirdi. Öyle olmadı yani. Hala İrfan Can'dan umut bekleyen bir teknik direktör. Yani ve hala Arda gibi takımı tek böyle öne götürecek, takımı tek böyle yaratıcı ayağı olan Arda'yı hala oynatmayan, affedersiniz bunu söylemeden geçmeyeceğim, egosu bir tarafından büyük olan bir teknik direktöre sahip yani. Öyle söyleyeyim yani. Çok büyük, çok büyük egosu var yani Jesus'un. O yüzden ben Fenerbahçe'nin teknik direktör Fenerbahçe'yi frenlemezse bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Alioski dedim. Arda. Ben yine Arda'yı alacağım. Oynatmazsa Jesus'un ayıbı.
Oynatırsa da bizimdir Arda. Ben Arda'yı yine alacağım. Jesus'a rağmen Arda'yı alacağım kadroma. Ve Valencia tercihim var. Sürpriz olarak Zayis tercihinde bulunabilirsiniz diğer kadronuza. Ben ilk 11 başladığını düşünüyorum. Çünkü ya Zayis özellikle iç sahada ya Arao ile falan direkt başlamasın yani. Zayis yani çok da sen defans düşünmesin mesela. Zayis olmazsa olmuyor yani. Arda olmazsa olmuyor yani. Bunu kör kör adam anlar yani. Bunu görür artık yani. Sen hala neyin derdindesin anlamıyorum. Jesus. Yani düşük ihtimalle olsa Altay'da yani tercihler arasında bulunabilir. Çünkü Fenerbahçe savunması bana çok fazla güven vermiyor. Öyle söyleyeyim. Çok hata yapıyor. Hatta şöyle anlatayım. Yani Fenerbahçe savunmasında Szalai ile Samet'in arasına doğru havadan rastgele bir top atın. Oraya doğru topu şişirin. Tamam mı? %50 pozisyon olur. %50 pozisyon olur. Sana öyle söyleyeyim.
Ya bunu doğrulayalım. Fener Beşiktaş karşılaşması geçen hafta oynandı zaten. Mert ortaya o taraflara doğru topu attı ve araya geçen her top gol oldu. 10 kişiye karşı onun sonucunun en büyük şeylerinden bir tanesi buydu yani pozisyonları.
Samet bence çok güzel bir PTT birincilik topçusu olabilir. Güzel takımlar. Hadi onu da geçtim. Süper Lig'in böyle alt klasman takımlarından da bir savunma oyuncusu olur ama yeminle söylüyorum bak. Samet'i Adana Demirspor bile nasıl elinden çıkardığına sevinmiştir ya, öyle söyleyeyim sana ya. Ya hangi özelliğiyle transfer ettiniz, 3,5-4 milyon euro para verdiniz? Merak ediyorum yani hangi defansif vasfı yüzünden. Ya çok uzun boylu bir oyuncu değil mi? Görüyorsun Samet. Abi hava toplarına bak. Bak bunu Fenerbahçe'nin maçını izlersen özellikle bunlara dikkat et. Samet'le Szalai hava toplarında yüzde kaç başarılı oluyor? 10 tane hava topuna çıkıyorlarsa 7 tanesini rakibe veriyorlar. Ya ben bilmiyorum ya. Yani neyse artık bunları eleştirmekten bıktım ben ama Fenerbahçe çöp transfer yapmaktan bıkmadı. O yüzden hani Samet ve Szalai'ye girmem hiç. Alioski %80 Alioski, %20 Osayi Samuel ben defansa. Arda Valencia. Dediğim gibi Zayis da sürpriz tercihlerinde bulunabilirsiniz. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Yani Fenerbahçe karşılaşmasında konuşacak çok şey var. Özellikle Altay'ın ben asist gözüyle bakıyorum. O Karagümrük pozisyonda yaptığı asisti ve sözleşmesinin 4 yıl daha uzatıldığını duyunca insan yani bilmiyorum. Ben bir Fenerbahçeli olsam çok perişan olurdum herhalde. Kalp krizi geçiririm yani, onu söyleyeyim yani.
Söyleyeyim. O maçta Altay hani kayarak yetişemedi ya topa. Fakat sadece Altay değil. Sahaya o maçta ya buz pateni gibi yere basan kayıyor, yere basan kayıyor Fenerbahçe'de. Ya Allah rızası için.
Sen sahanın zemininin nasıl olduğunu görüyorsun. Yağmur yağıyor. İnsan ona göre krampon giyer ayağına. Yani bunu amatör futbolcular dahi artık biliyorlar yani. Hangi saha zeminine göre nasıl krampon, nasıl ayakkabı giyilmesi gerektiğini. Fenerbahçeli futbolcuların sanki buz pateni yapar gibi düşen, basan kayıyor, basan kayıyor diye. Nasıl bir şeydir ben anlamıyorum ya. Vallahi enteresan da açıkçası yani. Altay da zaten bilmiyorum. Fenerbahçe kalesine 3-4 top gelir. Gelen birinci, ikinci top gol olur direkt. Yani tam sonradan kurtarış yapıyor ama yani yediğin top, yediğin gol Fenerbahçe'yi ondan sonra oyun olarak tamamen farklı oyuna götürüyor. Yani Allah yardım etsin Fenerbahçe taraftarına, ne diyeyim.
Vallahi sabırlar diliyorum o zaman, ben de öyle diyeyim yani, ne diyeyim tekrardan. Ali'cim biz diğer karşılaşmaya geçelim. Giresunspor ile Sivas. Ali'cim Giresunspor galibiyet yüzünü unuttu mu? Ne yaptı bu? Bilmiyorum artık. Acayip bir şey o durumlara geldi. Yalnız öyle bir durum var ki ama bazı karşılaşmalar bakıyorsun. Özellikle son 6 karşılaşmadan önce 2 gol de yiyor. Gol de yiyen bir takım duruma geldi. Karşısında Sivas var. Sivas bu karşılaşmada 2 ve daha üzeri gol atabilir mi diye sormak istiyorum.
<laughs> Yani Giresunspor'un özellikle iç sahadaki son birkaç maçına baktığımız zaman gerçekten söylediğim gibi gollü geçen maçlar oluyor. Yani 2-2 skorları görüyoruz hep. Yani yiyor. Hani artık Giresun kazanmaya oynayacaktır evinde. Çünkü kaybettiği takdirde artık iyiden iyiye düşme potasına artık iyice oralara yer edinecek. Eğer yukarıya sıçramak istiyorsa mutlak kazanmalı. Kazanırken de saldırmalı.
Bir de bir araya gireyim. Rakibi olanlardan bir tanesi de Ankaragücü. Ankaragücü Fenerbahçe ile oynuyor. Ve Giresunspor'un bundan sonraki karşılaşması yanlış hatırlamıyorsam da Ankaragücü'yle bir de.
Sivas da bence rakiplerinden bir tanesi. Sana öyle söyleyeyim yani. Hani çok üst sıralarda değil yani.
Hı hı.
Sivas da yenerse mesela Sivas'ı da çok yaklaştırır oraya. Bu anlamda iki takımın da kazanmak isteyeceği bir maç olacak. Karşılıklı goller olacağını düşünüyorum ben bu maçta. Yani sosyal ligcilerin bu maça çok fazla bulaşacağını düşünmüyorum. Eğer alınırsa Giresun tarafından Riyad Bayiç, Sivas tarafından da Samu Saiz tercih edilebilir. Ben karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Çok da fazla bulaşacağım bir maç olmayacaktır. Sonuç olarak kime yakınım? Sivasspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum artık.
Teşekkür ediyorum Ali'cim. Kısa ve öz bir değerlendirme oldu. Bakalım, bence bu karşılaşma sosyal ligde özellikle sıralamada oynayanlar için tercih olursa fark yaratacak karşılaşmalardan biri olarak görüyorum. Bakalım neler çıkacak karşılaşmada. Ali'cim haftanın son karşılaşması derbi. Bir derbi bekliyor bizi. Trabzonspor'la Beşiktaş arasında. Trabzonspor geçen hafta bahsettiğimiz gibi mağlubiyete yakın taraf olarak görmüştük. Münir'i almıştım hatta ben. Koita'yı da aldım. Koita oynamadı maalesef. Yine bir oynamayan oyuncu buldum bu maçta da bu haftada. Yalnız bu karşılaşmaya baktığım zaman Beşiktaş'ın inanılmaz bir formu var. Hani özellikle son 5 maç direkt galip geliyor. Yalnız son 3 karşılaşmaya baktığım zaman en az 3 gol atıyor hani bu sefer. Beşiktaş en az 3 gol atarak kazanıyor.
Bu karşılaşmada da nasıl bir sonuç bekliyorsun? Şenol Güneş eski takımı memleketine nasıl bir sonuçla döner diyeyim? Ya da sonuçla ayrılır diyeyim.
Öncelikle geçen haftaki şeye değineceğim. Kasımpaşa olayına. Mesela benim net favorimdi. Ben de Eyseri'yi aldım kadroma. O da gol attı. Hatta şöyle diyeyim. Kadrolar açıklandığında böyle özellikle kafaya oynayan sosyal ligcilerin baktığım zaman herkes de Trabzonsporlu oyuncuları görünce bana bir şaşkınlık geldi yani. Allah Allah dedim ya, hani nasıl bir cesaret edip de almışlar. Ya Trabzon şu an var ya, Trabzon'da lig bitti gidin deseler, dağılın deseler, hani okulda en son zil çaldığında herkes dağılıyor ya, hemen onlar da dağılırlar, öyle söyleyeyim sana.
Aynen.
Gerçekten diyorum, hani futbolculara hadi lig bitti gidin deseler tüm futbolcu dağılır yani Trabzon. Şu an Trabzon o modda yani şu an. Trabzonspor için bu yıl bitti. Trabzon şu an önümüzdeki senenin hesabını yapıyor. Kim alırız teknik direktör, kim gider, kim kalır şu an. Yani çok kötü oynuyorlar. Çok kötü. Visca, Bakasetas, yani herkes kötü oynuyor. Herkes. Öyle söyleyeyim sana. Abdülkadir sakatlandı. Biraz böyle kıpırdayan, böyle hani Trabzon'un çocuğu olduğu için canın dışına takan bir Abdülkadir vardı. O da sakatlandı galiba son oynadığı maçta. Yani Trabzonspor yani elle tutulacak hiçbir yanı yok yani şu an Trabzonspor. Ya Beşiktaş da Trabzonspor'u tam aksine ligin hani böyle formu artarak giden yani en önde gelen takımı şu anda.
Ali'cim burada form demişken bir şeye girmek istiyorum. Yani bu Şenol Güneş'in etkisi de özellikle benim dikkatimi çekiyor. Peki sezon başında Şenol Güneş'le başlamış olsaydı Beşiktaş şu an çok farklı bir yerde olabilir miydi?
Yani olabilirdi tabii ki. Yani olurdu da diye düşünüyorum. Daha belki puan olarak Galatasaray'a yakın olurdu en azından. Yani Şenol Güneş ligimizi çok iyi bilen, ligimizin hani nasıl bir lig olduğunu, nasıl oynanması gerektiğini iyi bilen bir teknik adam Şenol Güneş. Yani Beşiktaş bu konuda bence geç kaldı. Yani şimdi Beşiktaş zaten artarak giden formu var. Şenol Güneş memleketinden 3 puanla dönecektir diye düşünüyorum. Ben net favorim yani Beşiktaş. Minimum 2 topçum var Beşiktaş'tan. Savunmada sıkışırsam savunmada alırım. Öyle söyleyeyim. Onur'u alabilirim savunmada. Ben hani sıkışırsam, oyuncu bulamazsam öyle söyleyeyim ama bir orta saha, bir forvet tercihim kesin var. Orta sahada Redmond alacağım. Şu an Trabzonspor'un savunması pamuk gibi yani. Öyle söyleyeyim sana. Pamuk gibi bir savunması var Trabzonspor'un. Böyle Redmond gibi iyi şut çeken, araya iyi kaçan oyuncular orada iş yapar. Redmond tercihim olacak. Geçen hafta hani Gezal tercihim olur demiştim ben ama Redmond'ı aldım. Neden? Çünkü param yoktu. <laughs>
<laughs> Bazen olmaması işe yarıyor. Bende vardı, Gezal aldım yani. Ya çok iş yaptı sonuçta ama daha iyi olabilir miydi?
Evet yani param olsa Masuaku'yu da alırdım Aydın. Gittim ben de Kayseri'den Arif'i aldım. O da oynamadı yani. <laughs> Ben de şimdi yapacak bir şey yok.
Yapacak.
Bazen parasızlık da bazen işe yarayabiliyor sosyal ligde. Redmond ama benim bu sefer paradan dolayı değil, direkt tercihim. Trabzon'un savunmasından dolayı. Ha, Ghezzal alınmaz mı? Kesinlikle Ghezzal da tercih. Bir diğer tercihim de Aboubakar. Zaten Cenk oynamayacak. Sürpriz arayanlar Maxim tercihinde de bulunabilirler. Öyle söyleyeyim. Maxim bu hafta ilk 11 başlar bence. Ama ben Redmond, Aboubakar tercihine daha yakınım. Fakat Aboubakar konusunda şunu söyleyeyim. Dikkat etsin. İkidir çekirge sıçrıyor Aboubakar. İkidir. Bu hafta çok net kırmızı kartı Aboubakar'ın es geçildi. Bak, Aboubakar'ın yaptığı ilk harekette kırmızı kart yiyebileceğini düşünüyorum. Bunu söyleyeyim bir kere yani. Onu da o riski de göze alacağım yani. Yani ilk falsosunda kırmızı kartı direkt yapıştırırlar Aboubakar'a. Onu öyle söyleyeyim yani. Ama maçın net favorisi Beşiktaş. Kazanır Beşiktaş.
Teşekkür ederim Ali'cim. Bu haftayı bu şekilde değerlendirerek bitirdik. Gelelim biz diğer kısımlarına, teknik direktör tercihlerine ve kaptan adaylarına. Bunlar için bu hafta için kimi öneriyorsun?
Evet, teknik direktör ev sahibi böyle fark atar diye düşünürseniz, yani çok teknik direktör, çok favori takım var bence bu hafta. Fenerbahçe'den Jesus, Adana Demirspor'dan Montella olabilir. Deplasman düşünün, Galatasaray'dan Okan Buruk olabilir. Deplasman düşünenler, yani Beşiktaş'tan Şenol Güneş düşünebilirsiniz. Yani ben fakat benim tercihimi sorarsanız iki tercih arasındayım. Jesus, Şenol Güneş arasında kaldım. Yani %50-50'yim öyle söyleyeyim. Jesus ile Şenol Güneş arasında.
Valla bir puan olsun bizim olsun modundayım Ali'cim. Yani şey değil. Galibiyeti alsınlar da bir puan, en azından bir puan olsun diyeyim. Peki kaptan adayları?
Kaptan adaylarım var. Kaptan adayım Forvet'ten açıkçası önce Valencia ile Aboubakar tercihim var ve Icardi. Bu üçlü de kaptan tercihi yapabilirsiniz. Benim birinci tercihim Valencia olacak. Kaptan tercihim. Orta sahadan kaptanlar kimler yapılabilir? Şöyle baktığım zaman Redmond düşünebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Galatasaray'dan Mertens, Kerem de yedekleyebilirsiniz. Fenerbahçe'den yani Arda'yı kaptan, Arda'yı alacağım kesin de. Kaptan yani kesin %100 oynayacağım desem kaptan da yaparım ikinci kaptan olarak, öyle söyleyeyim sana. Ama ben Jesus'a inat Arda'yı alacağım yani. Yani kaptan yapmasam öyle değil. Dediğim gibi Redmond, Galatasaray'dan Mertens, Kerem veyahut da Adana Demirspor'dan Belhanda orta sahadan kaptan tercihinde bunlar bu şekilde bulunabilirsiniz.
Teşekkür ederim Ali'cim önerilerin için. Bu hafta biraz ışık tuttu yine. Ali'cim yavaş yavaş programı bitiriyoruz. Tekrar söyle, sürçülisan ettiysek affolsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum. Herkese bol şanslar diyorum. Ve sloganı unutma Ali'cim. Sloganları artık söylemiyorsun. Bunu sana bırakıyorum ben.
Aynen. Yani artık sosyal ligde sona doğru yaklaşıyoruz. Artık son çeyrekteyiz, öyle söyleyeyim. Artık mesela Bizim gibi mesela ben şu an 140'lardayım sıra olarak. Sen de böyle 100 küsürlerdesin herhalde.
170'lerde 174 diyor.
Bizim için artık yapmamız gereken şu var. Biz artık direkt sürpriz, mutlaka sürprizler denememiz lazım. Özellikle oralarda gezenlerin direkt sürprizler denemesi lazım. Eğer sıçramak istiyorsanız sürpriz denemeniz lazım. Yani artık sona doğru yaklaştıkça artık ön saflara gelmek isteyenlerin sürpriz oyuncuları denemeleri lazım. Korkmayın ya, sürpriz deneyin yani. Ben sürprizlerde çoğu zaman banko oyuncuları iş yapmadığını hep görüyoruz. Hep sürprizler genelde götürüyor. O yüzden sürpriz deneyin. Aklınızda bir oyuncu varsa kadronuza onu mutlaka alın. Aklınızda bulunacağına kadronuzda bulunsun. Pişman olmayın. Herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum ben.